Merhaba arkadaşlar. Bugün de Samsung buzdolabında kaçak sigorta atma rölesi hatası vardı. Kaçak sigorta durmadan atıyordu. Dikkatimi şöyle bir şey çekti. Yerde şurada şöyle su akıntıları tespit ettim. Bayağı bir uğraştıktan sonra ilk önce şu kapağı, difriz bölümünün kapağındaki iki civatayı söktüm. Burada herhangi bir şey bulamadım. Şuradaki bölümü söktüm. Bayağı bir buz vardı. Buzunu erittim. Buzunu eritirken de şöyle göstereyim. Şuradaki tahliye borusu, altına bir tabak gibi bir şey koydum. Bunun içine suyu akıttım. Fakat bu da çözüm olmadı. Yine sigorta atıyordu. Sonra döndüm. Şurada orta bölümde şöyle iki tane vida bulunan kısmı açtım. Burada şöyle iki tane fiş ayrı ayrı. Burada da bir adet fiş ayrı şekilde monteliydi. İlk önce fişin birini söktüm. Şöyle iki tane sarı, diğerinde de siyah. Şöyle kenarlardan bastırarak şu şekil bunları çıkarttım. Sonra bunları tek tek ilk önce sarıyı taktım. Sarıyı taktığımda kaçak röle sigortası atmadı ve dolap çalıştı. Lakin kırmızı siyahı yerine taktığımda sigorta, kırmızı siyah şu alttaki fiş taktığımda sigorta atıyordu. Bunu defalarca tekrarladı. Ve sonra bir şey dikkatimi çekti. Yukarıdan buz eridikçe bu fişin arka kısmından eriyen buz sigortanın bu fiş tablosunun kenarından böyle aşağı doğru şöyle görünüyor zaten sular. Böyle akıyordu. Ben bunu saç kurutma makinesiyle kuruttum güzelce. Arkadan da dediğim gibi suyu güzelce erittim. Ve şu an test ettiğimde bakın şimdi test edeceğim tekrar sizin için.
Şu an taktık. Buradan da bayağı bir su çıktı. Şöyle göstereyim. Yarım kova kadar. Ve halen akıyor. Devam ediyor ince ince. Şimdi prize takıyorum. Evet. Şu anda dolap faaliyete geçti. Işıklar yanıyor. Ve sesinden duymuş olduğunuz gibi makine gayet güzel çalışıyor. Kaçak röle sigortası attığı zaman bilin ki bir yerde mutlaka kısa devre vardır. Yani ilk önce bunları dikkatli bir biçimde yapmanızı tavsiye ederim. Kalkıp da servise bir ton para vermeyin. Bunları yaparken tabii dikkat edin elektrik çarpmasın. Olay bu. Şu an gayet sağlıklı. Gayet iyi üflüyor. Benim tavsiyem arada bir buzdolabınızı 3 ayda bir falan fişten çekerek buzlarını eritin. Ve büyük ihtimal şu kapağı veya difriz kapağını biz açık unuttuk. Belki iyi kapanmıyor. Bir sıkıntı vardır. Ondan dolayı buzlanma yapmış. Olay bu arkadaşlar. Kaçak rölesi atıyorsa bilin ki bir yerde kısa devre vardır. Su teması olabilir, kablo çıkığı olabilir. Tabii ben bunları yaparken ilk önce prizden devam ettim. Bu arkadaki tabloyu açtım. Şuraları kontrol ettim. Buralarda herhangi bir şey bulamadım. Dediğim gibi olay şu iki tane fişten kırmızı siyah olandan ibaret. Şu an gayet 2 dakika oldu, gayet sağlıklı çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Kolay gelsin.